Biz ona, mübarek ağaç diyorduk. İmadüddin İbni Kesir Hazretleri Siyer, Tefsir, Hadis ve Şafi Fıkıh Alimidir. 701, de, miladi 1301, bu sırada doğdu. Küçük yaşta Şam'a giderek büyük alimlerden ilim tahsil etti ve talebe yetiştirdi. 774, miladi 1373, Teşam'da vefat etti. Siyer kitabında şöyle nakleder. Mesihullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret sırasında Ümmü Mabedin çadırında geceledi. Oraya ulaştığında müşrikler ne tarafa gittiğini bilemediler. O güne bu Kubeyz Dağının üzerinden bir ses işittiler. Bazı beyitler okudu. Fakat sesin sahibini göremiyorlardı. O beyitlerde şöyle diyordu: Allahü Teala onlara bol iyilikler versin. Çadırına vardılar Ümmü Mabedin. İkisi hicret ettiler, hak olan emir ile, muhakkak felaha erer, arkadaşı Muhammed'in aleyhisselam. Mekkeli müşrikler, bu beyitleri işitince, Resulullah'ın, sallallahu aleyhi ve sellem, Medin tarafına gitmiş olduğunu anladılar. Ümmü Mabet şöyle anlatır. Resulullah çadırıma uğradı. Gece çadırımda istirahat edip, uyudu. Uyanınca su istedi. Mübarek ellerini yıkadı ve ağzını çalkalayıp, suyunu çadırımın yanında bulunan bir dikenin dibine döktü. Sabahleyin baktık ki, oradan büyük bir ağaç yetişmiş. Kocaman meyveler vermişti. Meyvelerin kokusu amber gibi, tadı şeker gibiydi. O meyveleri aç kimse yese doyar, susuz kimse yese suya kanar, hasta olan yese sıhhate kavuşurdu. Üzüntülü kimse yese neşelenirdi. O ağacın yaprağından yiyen deve ve koyunlar hesapsız süt verirdi. Biz onun adını Mübarek Ağaç koymuştuk. Çevredeki kabileler hastaları için onun meyvelerinden istemeye gelirlerdi. Bir seher vaktinde o ağacı yemişleri dökülmüş, yaprakları küçülmüş bir halde gördüm. Çok korktum ve üzüldüm. Bir müddet sonra Resulullah'ın vefat haberi geldi. Bu hadiseden sonra aradan 30 sene geçti. Yine bir sabah vakti dışarı çıkıp baktım ki, o ağaç kökünden budaklarına kadar diken halini almış, meyveleri yere dökülmüştü. Hazreti Ali'nin, kerremallahü veçe, şehit edildiği haberini işittik. Bu hadiseden sonra o ağaç artık meyve vermedi. Fakat yapraklarından faydalanıyorduk. Bir gün baktım ki ağacın içinden halis kan akıyordu. Yaprakları solmuştu. Üzüntülü bir halde otururken, Hazreti Hüseyin, radıyallahu an, şehit edildi diye haber getirdiler. Ondan sonra o ağaç kökünden kurudu ve belirsiz oldu. 11 Nisan 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek